Kahramanmaraş merkezli depremler kardeş ülke Özbekistan'da başından bu yana yakından takip edildi. Depremin üzerinden bir sene geçti ve ÖZBEKİSTANLI gazeteciler deprem bölgesini ziyaret ederek çalışmaları yerinde gözlemledi.
Turkiyaning Adiyaman shahri kutilmaganda ro'y bergan zilzilalar oqibatida eng ko'p zarar ko'rgan hududlardan biri bo'ldi va aytib o'tishimiz kerak, bölgada hattoki 2000 yildan buyon bitkazmay turgan qadimiy inshootlar.
6 Şubat 2023'te yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerde sürdürülen arama kurtarma çalışmaları Özbekistan medyasında büyük yer tuttu. 9 ile 12 Şubat tarihleri arasında asrın felaketinin birinci yılı dolayısıyla Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden 21 gazeteci Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya illerini ziyaret etti.
O'zbekistonlik bir guruh jurnalistlar Turkiyada safar uyushtirildi.
Bir yılda ne gibi çalışmalar yapıldı, insanların morali nasıl? Bunları öğrenmek için Türk Cumhuriyetlerinden meslektaşlarımızla bilgi sahibi olduk.
Maqsad shuki, o'tgan yilning aynan mana shu oylarida Turkiyada asr falokati biroz tilga olinib o'tgan kuchli zilzilalar bo'lgan edi va shuni.
Çok fazla inşaat çalışması gördük. Yapılan yeni apartmanlar ve köy evlerini ziyaret ettik.
Gazeteciler gittikleri bölgelerden onlarca haber ve görüntülü haber yaptı.
Turkiya Respublikasiga zilzila bo'lgan hududlarga safarga chiqishimiz
Bizi depremden en çok zarar gören 3 bölgeye götürdüler.
ko'rish davomida man o'yladimki, bu yerda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan vahimalarni hech yo'q yarmi turgan bo'lsa kerak deb o'yladim.
Gitmeden önce internette paylaşılan görüntülerle karşılaşacağımı zannettim ama bir sene sonra gördüğüm şehirlerde sanki hiç deprem olmamış gibi bir manzara vardı.
Lekin u yoqqa o'sha birinchi borganimizda Kahramonmarash viloyatida tog'li hududda juda ko'p qavatli uylar, zich qurilgan ko'p qavatli.
TOKİ evlerinin tamamlandığını gördük.